Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bir e, ameliyattan dolayı sizlerden uzak kaldım. Şimdi tekrardan birlikteyiz. Güzel bir Mayıs ayı olmasına niyet ediyorum bütün Kova burçları için. Hayırlı, uğurlu, bereketli, sağlıklı. Sağlık çok önemli bir şey arkadaşlar. Sağlıklı bir ay olsun diyelim. Sizi bu kadar düşündüren nedir? Nasıl bir sürecin içerisindesiniz? Çünkü bir açıyorum. Gördüğünüz gibi çok yakın zamanda olabilecek bir şeyle alakalı. Belki sınavınız var, belki mahkemeniz var, işte biriyle görüşmeniz var, düğününüz, bir şeyiniz var demek ki, ki ya da bir beklentiniz var. Arka arkaya pıtır pıtır ya şöyle kötü olursa ya böyle olursa, yani böyle bir negatif durumunuz var. Ama hiç canınızı sıkmayın çünkü güzel bir kısmetiniz geliyor, bu bir. İkincisi çok güzel bir aydınlanışınız var. Hanenizin, yuvanızın içini aydınlatıyor. Özellikle de bir süreden beri bakın hem geçmişi aydınlatıyor hem de sıkıntılı bir şey varsa sol tarafta özellikle burayı aydınlattığı için bir süredir canınızı sıkan, sizi üzen, korkutan olaylarla ilgili bir hilaliniz var. Ya yeni bir başlangıç yaparsınız ya da orayı tamamen üzerini kapatırsınız. Artık o süreç biter yani. Ee, böyle bir durum. Şimdi bakın görüyor musunuz? Burada da bir harika hilaliniz var. Dediğim gibi hem dışarıdan görünen hem de yuvanızda, hanenizde bizzat kendinizin fark edebileceği büyük bir başlangıç, büyük bir değişim ya da bir devrin kapanışı, yeni bir devrin, sürecin açılışı şeklinde bir olayınız olabilir. Hani çalışmadan öncesi, çalışmadan sonrası, o insandan öncesi, o insandan sonrası, İşte mahkemeden öncesi, mahkemeden sonrası çok büyük fark e, oluşabilecek bir şey var. Demek ki Mayıs ayında bir şeyler artık açıklanıyor. Bir şeyler açıklığa kavuşturuluyor. Başladım, başlayacağım, gittim, gideceğim. İşte başvurdum, başvuracağım. E, evrakları doldurdum, dolduracağım derken bu Mayıs ayı sizi çok çok destekleyebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Artı bakın bütün yoğunluğunuzu falan hepsini sağ tarafa vermişsiniz. Hani sıkılacaksam da burada hastalığa sıkılmayayım. Hangi damatlığı seçeceğim? Of çok kararsızım. Bunun için sıkılayım. Yani derdim bu olsun. Hangi evi alsam acaba bilmiyorum. Evet tabii ki çok iyi karar verilmesi gerekiyor. Yani insanın aklına tabii ki takılır. Ama derdimiz bu olsun değil mi arkadaşlar? İşte burada bakın canınız sıkılacaksa da, çünkü burası normalde can sıkıntısı ya. Dipte olsaydı yüreğiniz sıkılıyordu. Ama bu tarafa geçtiği için biraz daha acaba hangi okul çocuğum için daha iyi olur? Of hangi mesleği seçmeliyim? Yani biraz daha buralarla ilgili kafa yorduğunuz, hani sıkıldığınız demeyeyim de bunlarla ilgili biraz daha kafa yorduğunuz bir dönemdesiniz. Zaten farkındaysanız hem çok güzel bir kalbiniz var. Burada hem kalp tamiri olabilir çünkü yana yatmış birazcık. Üzüntüler giderilebilir ve çok fazla insan ve çok fazla bakın böyle filizlenmeleriniz var. Bakın birkaç tane.
Demek ki sizler attığınız adımlarla ilgili hem karşılık alıyorsunuz, bu bir. İkincisi, ektiğiniz tohumlar filizlenmeye, oradan da artık e, fide, ağaç ve meyve verme dönemine gidebilir. Yani e, gittikçe güzelleşecek bir sürece artık dahil oluyorsunuz bu Mayıs ayı ile birlikte. Yani tanıştığınız insan, e, işte tohumunu atmışsınızdır belki geçmişte daha önce tanıştınız, işte sohbetiniz, muhabbetiniz iler, ona göre de yani hayatınızı o kişiyle da başka bir konuda şekillendirirsiniz. Biraz böyle bir olayınız var. Ki zaten sağ taraf olduğu için güzel, olumlu ve pozitif olarak yorumlayabiliriz. Ve şuradan ben ufak bir bahsetmek istiyorum. Burada bakın biriyle burun burunasınız. Bu sağ tarafta olduğu için kötü değil, iyi. Ama çatır çatır konuşursunuz. Şimdi bu ne demek? Karşınızda ister partner olsun, ister anne baba olsun, fark etmez. İsterse işveren ya da çok samimi arkadaşınız olsun. Bir şey sizi rahatsız ediyor. Kişinin davranışı, yapması, bir şey yapması da sizi sinir ediyor olabilir. Yapmaması da sizi sinir ediyor olabilir. Yani hareketi de sinir ediyordur. O hareketi doğru yapmaması da sinir ediyordur. Şimdi kim olduğu, konumu, durumu, yani e, patron mudur? Yani belki fark etmeyecek size artık anne babadır. Belki sürekli bir aile içinde kardeşler arasında bir haksızlık yapılıyor. Ee, sürekli yani yapma demenize rağmen e, bir şeyleri inadına inadına yapıyorsa, dediğim gibi burada kişinin konumu, yaşı, başı sizin için çok fazla şey değil. Tabii ki belirli bir saygı çerçevesinde konuşursunuz, o ayrı. Ama bir şeylerin zaten konuşulması gerekiyordu. Yani birikmiş birikmiş hani burama kadar geldi deriz ya. Sizin de zaten oranıza kadar gelmiş. Yani artık bu kişiyle belki yapıcı bir konuşma, niye belki diyorum çünkü sağ tarafta yapıcı bir konuşma içerisinde olabilirsiniz. Belki çocuğunuz ders çalışmıyor. Çalış, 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 çalış. E yeter artık yani benim sana iyi bir el atmam lazım. Yani iyi bir böyle bir karşılıklı çatışmalarınız, konuşmalarınız olabilir. Belki de kişi sizin bu kadar dolduğunuzu farkında değil. Çünkü normalde sakin e, bir insansınız. Hani çok herkesin işine karışayım, herkesin işine de burnumu sokayım diyen bir burç değilsiniz. E, bir sorun olana kadar çok fazla böyle hani bir şeylere bulaşmaya çalışmıyorsunuz. Ama demek ki artık sizin burada konuşmanız ve bir müdahaleniz gerekiyor. E, muhtemelen karşı tarafta ne kadar dolmuş, ne kadar e, sıkıntısı varmış deyip bunu fark edip ona göre bakın aranızdan yani konuşmalarınızla ilgili yeni yeni yollar çıkıyor diyebilirim. O açıdan aslında iyi bir konuşma. Ee, onun dışında şimdi bu alandan bahsedelim bakın. Burası sol taraf. Normalde burada böyle dağ olur. Ama bu dağ hani böyle olacağına artık böyle olmuş. Bakın azalıyor. Dert, problem, sıkıntı azalıyor. Bir de burada arkadaşlar iki tane solucan karşılıklı duruyor. Yani iki tane insan sizin hayatınıza bazı karışıklıklara, Belki onlar yüzünden yanlış mesleği seçtiniz, yanlış evlilikler yaptınız. Onun önerdiği avukata, doktora bilmem kime gittiniz, daha kötü oldu. Bir de paranıza yazık oldu, zamanınıza yazık oldu. Yani onun tanıştırdığı insanla bir ilişki durumunuz oldu. Bir de daha kötü oldu. Şimdi böyle bir olay olduysa, bir, bu kişiler sizden özür dilemeye gelebilir. Ya ne bileyim ben işte ya kusura bakma ben hani bana iyi geldi ama sana iyi gelmedi. Yani böyle olacağını bilsem önermezdim gibi bir şey konuşulabilir, bu bir. İkincisi, belki evliliğinize, yaşantınıza karışmış olan insanlar varsa bu kişiler ya biz sana zamanında yanlış seçim yaptırdık, ben sana çok karıştım. İşte şimdi ben hastayım, gel bana bak. Ee, ben senin kıymetini anlayamamışım. İşte gelinim, damadım, kızım, oğlum. Hani bu tarz bir şey olabilir. Ha, kabul edersiniz etmezsiniz size kalmış. Ama sizi biraz belki satıp gidenler varsa buralarda bir düzelme olabilir. Kabul edersiniz etmezsiniz o ayrı ama bu kişilerin böyle gelmesi bile e, sizin belki hoşunuza gidebilir. Onun dışında çok fazla gördüğünüz gibi yollarınız var. Bu sizin çok fazla bir şeyleri denediğiniz. Mesela çok fazla iş değiştiriyorsunuz. Çok fazla e, kafanızdan ay, acaba okuyayım mı, işe mi gireyim, satayım mı orayı, satmayayım mı, olayım mı olmayayım mı, yapayım mı yapmayayım mı, işte söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Yani belki hayatınızda biri var, söyleyeceksiniz ama çekiniyorsunuz da. Ama söylemesem de olmaz. Ama söyle, söylersem de o da olmaz. Yani böyle çok arada derede kaldığınız olaylar olabilir. Çok fazla bir şeyleri deniyor olabilirsiniz. O zamanlar genellikle bu görünür. Ama sanki arkadaşlar aklınıza ne eserse onu yapıyorsunuz. Yani kursa mı başlayacaksınız? Başlarsınız. Hobi mi edineceksiniz? Onu da edin. Gidecek misiniz? Şimdiden alırsınız biletlerinizi. Bir de onu da yaparsınız. Yani bu Mayıs ayı aslında sizin sol tarafı, yani sıkıntıyı, problemi biraz daha temizleyip aydınlanıp çok fazla dediğim gibi bakın hem burada hem burada yeni başlangıçlar yaptığınız bir ay olduğu için çok fazla yeni şeyler deneyebilirsiniz. Hem yeni şeyler denemekle kalmıyorsunuz. Bir de birilerinin size bu dönemde bak ben yeniliyorum, değişiyorum, gelişiyorum, güzelleşiyorum. Bir şeyler oluyor bana, bak hayatımda bir şeyler değişiyor. Sen de bana ayak uydur, ayak bağı olma diye belki de ya da hakkım neyse hakkımı bana verin gibisinden bir e, konuşmanız olabilir. Şimdi gelelim biraz daha bu geçmiş arka taraflara. Burada çok büyük maddi kayıplar yaşanmış diyebilirim. Hem maddi hem manevi ama biraz daha maddi kayıplar var. Hatta şöyle söyleyeyim, yaşanan maddi kayıplar manevi kayıplarınızı karşılamamış. O açıdan hem maddi hem manevi açıdan böyle bir hani doymadım. Yani paraya doymadım. Aşka doymadım. Hani e, bilemiyorum, belki bir sevgiye doyamadım. İstediğim o iş kariyer açısından o doyum noktasına ulaşamadım. E, yani bir noktada bir şeylerin sanki ya da işte evlat eksikliği yaşıyorum. Hani doyamadım. Böyle bir olayınız varsa, artık ne durumunuz varsa bunu bir karşılama olayınız olabilir.
Genel olarak. Çünkü bir şeylerin eksikliği var ve bunlar artık bu Mayıs ayı ile birlikte tamamlanıyor ve yukarıya doğru çıkıyor ki bakın burada da yine ufak ufak yollarınız var. Geçmişten yapıp yap, geçmişten yapmak isteyip de yapamadığınız şeyleri hepsini Mayıs ayına sığdırıyorsunuz. Sanki sizin önünüzde üç dört ay varmış. Siz bu üç dört ayda süper bir fiziğe sahip olmalı. İşte hemen bir şeyleri kazanmalı, hemen işe girmeli, hemen e, evlenmeli, bir şeyler çok çabuk olmalı. Ben daha fazla bekleyemem. Yani arkadaşlar burada şöyle küçük küçük saysak belki on beş tane falan yolunuz çıkacak. Bu kadar çok e, olduğu zaman her şeyi böyle hani yumurta kapının ağzına dayanır ya, sanki sizde de öyle bir şey var. Her şey bir anda olsun. Bir anda çocuğum benim lafımla hemen ders çalışmaya başlasın ve yukarılara çıksın. Eşim hemen düzeltsin kendini. Anında yani hani hemen olsun. E, biraz bu acelecilik. Belki diyeceksiniz ya ben bunu on beş yirmi senedir bekliyorum. Tabii ki haklısınız. Ama bu Mayıs ayında sizi acele ettiren bir şeyler olabilir. Apar topar bir yerleri satma. Apar topar, aa bizim yanımızda bu kadar var. Bir, bir de kredi çekti mi tamam o zaman biz orayı alırız yani bu kadar kelepir bulmuşken hemen orayı satın alalım gibi böyle çok hızlı bir satın alım işlemleriniz, hızlı aşk olaylarınız, hızlı karar vermeleriniz dedim ya bir anda çatır çatır konuşmalarınız var diyerekten. Demek ki bir noktaya kadar artık dayanıyor ve ondan sonra bakın hep böyle bir şeylere konuşmaya başlıyorsunuz. Çok T harfi görüyorum. Demek ki sizler bu dönemde ilahi adaletten faydalanacağınız dedim ya, hakkım neyse bana iştir, aşktır, arkadaşlıktır, dostluktur, hakkımda mı konuşuyorsunuz? Hakkınızda konuşulsun. Benimle ilgili bir tane kötü bir şey mi dediniz? Sizin başınıza bin beteri gelsin. Benimle ilgili iyi bir şey mi söylediniz? Sizin başınıza bin katı güzellikler gelsin. Yani tam böyle bir e, adalet dönemi diyebilirim. Bir de sanki birisi arkadaşlar yolcu mu? Yani bir sürecin yolcusu. Hani belki partnerdir, aileden biridir, ay okulu için, ay işi için, ay yaşam için başka yerlere gidebilir. İş değiştirebilir. Ki siz de aynı şekilde. Çünkü bir kişinin yani böyle tırtılmış, koza olmuş, şu an koza halinde bekleniyor. Her an kelebek olup uçup gidecek gibi böyle ım, durumu olan bir insan var. Sanki bana öyle geldi. Her an hayatında böyle değişimler, gelişimler olabilir. Ki bakın en başta sizler bu şekilde e, böyle bir dönemdesiniz. Zaten Oğlak Burcu olarak burada çıkmışsınız. Bir sağlık olayıyla burun buruna gözüküyorsunuz. Özellikle üçlü zamanlarda bu sağlık olayıyla karşılaşabilirsiniz ama kötü bir sağlık değil. Sağ tarafta olduğu için. Mesela nedir? E, dişlerinizde bir problem yoktur ama daha güzel gözüksün diye beyazlattırırsınız. Sağlık olayı mı? Evet, ama kötü mü? Değil. Bunun gibi hamilelik gibi daha böyle estetik anlamında bir şeyler ya da işte beniniz vardır, rahatsız ediyordur, gider onu aldırırsınız. Ee, biraz bu tarz bir olay olabilir. Bir de burada bir müdahale olayı var. Adında soyadında M harfi olan birisi. Biraz hayatınıza e, bir dakika S M A T bir de evet S M A T Ya U ya V. Bir şey diyemeyeceğim çok. Ee, bu harflerde birisini biraz böyle arkadaşlar sizi böyle didik didik ediyor. Biraz daha e, belki bu kişiye biraz arkanızı dönebilirsiniz. Çünkü hani yüz verdiniz demek istemiyorum. Bu arada niyetiniz çok güzel aktı. Bir tane daha geliyor bakın, sürpriz, çok güzel bir ay. Ee, hani evet partnerimdir. Ne bileyim anam babamdır. Karışır. Ama bir noktada bir stop, mesela eşim kalktı annenle babanla görüşmeyeceksin. Ya dur orada dersiniz değil mi o insana? Yani herkesin bir sınırı başka. Biraz burada belki arkadaşınız ya yazma ona, sen niye ona yazıyorsun? Niye gidiyorsun? Ay bugün bunu mu giydin? Hmm, hiç sende şey kalmamış. Göz zevkin çok bozuk bilmem. Sürekli bu kadar yani eleştirilerini iyi tamam iyi tamam diye diye e, biraz başınızın üstüne çıkmış biri var. Bunu bir kestiğinizi söyleyebilirim. Arkanızı dönüyorsunuz çünkü yani seni takmıyorum bile gibi olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Burada bir şeyler çok üst üste gelmiş. Burada da bir şeyler çok üst üste geliyor. Ama başlangıç şeklinde ve biraz dedim ya size hani ağırlık verebilir, kafanızı yorabilir. Aynı olay olduğu için tekrar tekrar anlatmak istememiştim ama sonradan aklıma geldi. İşte orayı niye anlatmadın gibi bir şey olur diyerekten bunu da al şey küçük bir parantezde söyleyeyim. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Hoşça kalın. Bay bay.